Dengeli bir yaşam sürmek daha tatminkar ve mutlu olabilmemiz için oldukça önemli. Tabii bu dengeyi sağlamak gerçek bir sanattır ve herkes için işe yarayacak sabit bir reçete yoktur. Ancak dengeli bir yaşamın sağlanabilmesi için fiziksel, zihinsel ve ruhsal olmak üzere üç alanda da sağlıklı olmak gerekiyor. Yaşamımız boyunca bu üçü arasında sürekli dengeyi sağlamaya odaklanmalı, hiçbirinin diğerinin gerisinde kalmaması için her bir alana da gereken zamanı ve dikkati vermeye çalışmalıyız. Fiziksel sağlığınıza dikkat edin. Sabahları uyandığımızda ağrılardan, sızılardan uzak, sağlıklı ve zinde bir bedene sahip olabilmek için yapabileceğimiz şeyler var. Sebzeler, meyveler ve proteinler açısından yeterli ve dengeli bir diyet yapın. Diyetinizi kökten değiştirmeden önce bunu öncelikle bir doktorla birlikte değerlendirmekte fayda var. Kişisel ihtiyaçlarınız için en sağlıklı beslenme planını bulmak için yeterli bilgiye ve bazı fiziksel tetkiklere ihtiyaç olabilir. Taze sebze ve meyvelerin, yağsız et, balık, yumurta, yoğurt ve bunun gibi proteinlerin mümkün olduğunca tam tahıllı ve kepekli ekmek ya da makarna gibi temel karbonhidrat ürünlerinin her öğünde dengeli bir şekilde tüketilmesi, işlenmiş şekerden ve ambalajlı ürünlerden olabildiğince uzak durulması, vücudunuzun nasıl çalıştığından, beyninizin nasıl çalıştığına kadar her şeyi etkileyebilir. Düzenli olarak egzersiz yapın. Yürümek, koşmak, yüzmek, dans etmek veya ip atlamak gibi farklı aerobik egzersizleri deneyin ve içlerinden hoşunuza giden birini bulun. Haftada üç dört kere yapılması önerilen bir kardiyo antrenmanından en iyi şekilde yararlanmak için temponuzun orta derecede bir kuvvetli olması gerektiğini unutmayın. Bunu egzersiz yaptığınız sırada ancak zorlukla konuşabildiğiniz bir tempo olarak da aklınızda tutabilirsiniz. Egzersiz rutininizden daha da fazlasını elde etmek için tüm büyük kas gruplarını haftada en az iki kez güçlendirmeye çalışın. Bunu ağırlık kaldırarak veya squat ve şınav gibi vücut ağırlığı egzersizleri yaparak sağlayabilirsiniz. Esnekliğimizi artırmak için de yoga hareketleri gibi farklı kas gruplarını germe esasına dayanan egzersizleri yapabilirsiniz. Her gece yeterince uyuyun. Öncelikle sadık kalacağınız bir uyku alışkanlığı geliştirin. Her gün düzenli bir şekilde yatacağınız saati belirleyip bundan yaklaşık bir saat önce tüm elektronik cihazlarla olan ilginizi kesin. Zihninizi ve bedeninizi rahatlatmak için kendinize biraz zaman ayırın. İhtiyacınız olan uyku süresi yaşa göre değişebilir. Okul çağındaki çocukların gecelik yaklaşık dokuz ila on bir saat uyumaları önerilir. Gençlerin sekiz ila on saat, altmış beş yaş üstü yetişkinlerin ise en az yedi ila sekiz saat gece uykusuna ihtiyacı olduğu söylenir. Zihinsel sağlığınıza dikkat edin. Öncelikle zihinsel sağlığınızı iyileştirmek için fiziksel sağlığınız için önerilen her şeyi özenle yapmanız gerektiğini unutmayın. Hepimizin çok iyi bildiği gibi sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Bunun dışında zihnimizi daha keskin bir hale getirmek, onu stresin olumsuz etkilerinden korumak için yapabileceğimiz şeyler mevcut.
Her gün üzerinde çalışabileceğiniz ulaşılabilir hedefler belirleyin. Hem kısa hem de uzun vadeli hedefler belirlemek ne yaptığınızı ve nereye gittiğinizi planlamanıza yardımcı olabilir. Kendiniz için bir ya da iki adet büyük yaşam hedefi oluşturmayı deneyin. Ardından bu hedefleri birkaç küçük hedefe bölün. Bundan sonra bu hedefleri eyleme geçirilebilir adımlara bölün ve onlara ulaşmaya çalışın. Böylece zihninizi olumlu düşüncelerle meşgul edebilir ve olumsuz düşüncelerden uzaklaşabilirsiniz. Farkındalığınızı geliştirin. Farkındalığınızı geliştirerek zihninizin istemediğiniz düşüncelerle dolup taşmasına engel olun. Çünkü zihnimiz geçmiş ya da geleceğe yönelerek özellikle olumsuz olan düşüncelere yönelme eğilimindedir. Farkındalığımızı geliştirerek, bilincimizi şimdiki zamanda olup bitenlere yönlendirerek zihnimizin kontrolünü tam olarak elimize alabilir, onu stres ve kaygılardan uzaklaştırabiliriz. Yeni bir konu öğrenin. Zihinsel gelişim, zihninizi sağlıklı tutmanın önemli bir parçası. Yeni bir konu öğrenmek veya ilginizi çeken bir alanda bilginizi genişletmek için kendinize meydan okuyarak zihninizi meşgul edin. Yeni bir dil öğrenmek, her gün okumaya zaman ayırmak, yeni bir enstrüman çalmayı öğrenmek veya bilgisayar programlamayı öğrenmek gibi şeyleri düşünün. Seçtiğiniz konu ne olursa olsun ona vakit ayırın ve bunu bir alışkanlık haline getirin. Zihninizi zorlamak çok zamanınızı almaz. Yeni bir şeyi öğrenmeye odaklanarak günde beş dakika bile harcamak zinde kalmanıza yardımcı olabilir. Mutlu olma fırsatlarını kaçırmayın. Gülümseme, şakalaşma, keyifli bir şeyler izleme ya da sevdiklerinizle konuşma gibi davranışları günlük hayatınıza entegre edin. Ne kadar çok gülerseniz o kadar çok mutlu olursunuz. Mutluluk da zihin sağlığınız için çok büyük önem taşır. Hayatınızda herkes gibi bazı hatalar yaparken kendinize gülmekten de korkmayın. Böylece zihninizi stresten ve onun olumsuz etkilerinden uzaklaştırırsınız. Manevi esenliğinize iyi bakın. Dengeli bir hayat yaşamak için ruhunuzun dingin olması büyük önem taşır. İnsanı ayakta tutacak, güçlendirecek, acılarını hafifletecek, başarılarını yükseltecek, kişiliğini şekillendirecek her adımda insan manevi esenliğe önem vermelidir. Dua etmek, meditasyon, doğada sessiz bir yürüyüş ya da size huzur veren bir müziği dinlemek ruhunuza iyi gelebilir. Sevgi dolu olun ve iyilik yapmayı seçin. Bu kozmik evrenin bir parçası olarak insanlara, hayvanlara, doğaya, kısaca tüm canlılara merhametle ve sevgiyle yaklaşmak, gücümüz yettiği ölçüde iyilik yapmak ruhumuzu hafifletecek, kendimizi daha huzurlu ve güçlü hissetmemizi sağlayacaktır. Düşüncelerinizi yazın. İçinde bulunduğunuz ruhsal durumu kendinize en iyi şekilde ifade edebilmenin yolu düşüncelerinizi yazıya dökmektir. Kaygılarınızı, öfkenizi yazıya döktüğünüzde aslında zihninizde yer aldığı kadar büyük ve önemli olmadığını görecek ve ruhunuzu hafiflemiş hissedeceksiniz.
Sağlığımız için sarf edeceğimiz çaba, beden, akıl ya da ruh sağlığımızdan hangisine yönelik olursa olsun diğerlerini de olumlu yönde etkiliyor. Ama asıl önemli olan her üç alana da sürekli ve dengeli bir şekilde gereken özeni göstererek sağlık bütünlüğümüzü korumaktır. Özetle sağlığımızı korumanın yolu dengeli bir yaşam tarzından geçiyor.